Sizi sallıyor. Aa, Eyvah dikkat edin. Eyvah dikkat edin düşeceksiniz. Kameraya kırılacağım. Rüya sizi sallıyor. Çok hızlı salla teyzeciğim onları salla. Rüya. Salla Rüya salla salla. Hızlı hızlı salla. Eyvah düşecekler. Efe yaslan anneciğim arkana yaslan tam. Ha yaslan. Ha, bak şimdi böyle düşmeyeceksin. Rüya ben de sallıyorum onları salla. Allah. Miran'ın ayağı çıktı aşağıdan. bir şey diyebilir miyim? Aa, nerede bantı? Kolumdaki bant nerede? Heh. Annem bir şey diyeceğim ama. Bak yerlere atılmaz. Biliyorsun değil mi? Şimdi şu şöyle kenarda dursun. Ben sizin üçünüzü sallayayım mı? Bakın arkanıza yaslanacaksınız. Arkaya yaslanın. Kolları açın. Kolları açın böyle yana doğru tutunun. Öyle değil. Heh. Tutundunuz mu? Aa, evet. Hadi. Tamam mıdır? Riya sıkı tutun. Sıkı tutamıyorum. Onu koşturma. Sallıyorum sizi. Allah. Riya sıkı tutun. Böyle düşersin arkadan tutun. Arkadan tutun. Bakayım. Şuradan tutayım mı sizi? Evet atıyorum. Mira valla inemezsin öyle. Düşersin sonra. Aa, dur dur. Durdu. Dur. Tamam inmek isteyen varsa inecek yolcular inebilir. Buyurun. Var mı? Rüya. Sen ineceksin mi? Efe sen? O zaman. Ne peki ayak? O zaman yola devam. Sıkı tutunun. Sıkı tutunun. <laughs> Gondol çalışıyor. Sıkı tutunun. Eyvah, sıkolatadan. Ayakta düşersin. Ayakta düşersin. Teyzeciğim ayakta düşersin. Allah Allah. Ayakta Efe öyle düşersiniz, anlamı. Sallayayım mı? Hazır evet, mısınız? Evet, evet. Sallıyorum. Efe uyudu. Evriye Efe, Efe'nin ninni söyleyip de dalsın uykuya. Aaa Rüya uyudu. Efe uyudu. Miranda uyudu. Neyse ben gideyim o zaman. Ne yapıyor? Üşüyor. Hani? Bak. Dur bakayım. Efe inanmıyorum. Kocaman deniz yıldızı buldum. Farkında mısın? Çevir bakayım rengini. Diğerlerinin yanında baksana. Nasıl duruyor? Bak yaşıyor. Evet bak bak bu hepsi farklı renk. Bunu çevir bakayım o hangi renk? Hepsi farklı renk anneciğim. Değil mi? Bunu neyse, bu, e, neyse, bunu içeri ben. Evet annem yazık yaşasın. Nereye attın göremedim. Dur. Gitti o. Ha burada bak. Yo, benim tamam işte o senin attın. Bak yüzüyor Bye bye. Bye bay sana. ve çok iyi bir fikrim var. Bütün buldukları bulduğumuz deniz yıldızlarını şu kaya'nın üstüne koyalım mı? Ben iki tane koydum. İki tane koydum. Koyalım mı oraya? Onlar da orada kalacak. Bulduklarımızın hepsini oraya koyacağız. Annem deniz yıldızı suyun içinde olur. Kürekle kazmayla çıkmaz ki. Hayır, ben tamam ben ama bence yıldızları oraya toplayalım Efe. Çok zevkli olur. Ne dersin? Tamam, o zaman, o zaman, o zaman. Evet. O zaman, o zaman. Tamam hadi koş al bakalım gidip. Evet, evet. Tamam ben burada yıldız toplayacağım. Hadi sen koş bakalım. Bir tane daha gördüm. Burada çok fazla deniz yıldızı var. Hadi gel koş ki bekliyorum. Bunu da koyalım. Üç tane deniz yıldızımız oldu. Devam edelim bakalım aramaya. Geldin mi Efe? Evet bak ben kaç tane buldum Efe. Sen gittiğinde iki taneydi bak. Gel bak. 1, 2, üç, dört, beş, altı tane buldum. Sen nereye kazacaksın? Gene çıkmaz ki anneciğim. Çıkar, çıkar. Çık kalk. Hem bu şey. dişin bir şeyi mi? <laughs> <Ver> bakalım. <laughs> ne Bak bakalım. Gene bir şey buldum. Ne buldun? Bak bakalım. Bence hiçbir şey yok orada efendim. Hayır Hadi bakayım. Yok taş. Taş Efe. Ben, ben, ben de deniz yıldızı toplamaya devam edeyim. Bizim deniz yıldızlarını aldılar. <laughs> İki tane tamam orada vardı ya onları almışlardı. Ya, Dur bu gidip bakayım. Gidip bakayım almışlar mı deniz yıldızını? Aa yok almamışlar. Bizim deniz yıldızları burada duruyor. Hayır annem almamışlar. Çıktı mı bir şey? Çıkmadı değil mi? Hadi kazmaya devam et. Tamam ben de deniz yıldızı toplayayım. Bulamadın değil mi? Anneciğim orada hazine falan yok. Hadi gel deniz yıldızı ara benimle. Bak gel bak kaç tane buldum. Şok olacaksın. Al küreğini. Bence bu kadar yeter. Bulduklarım. Say bakalım. 1, 4, 5, 6, 7, 8, 9, Bir tane daha bul 10 olsun tamam mı? Hadi 10. da senin görevi. <laughs> bul bakalım onuncuyu. <laughs> Bulabildin mi? Hayır annem o değil. Onuncu deniz yıldızını hadi bulalım. De fark ettiysen hazine yok Efe. Hayır, tamam Efe. hadi sen o zaman güven kendine ve 10. deniz yıldızını sen bul. Efe, demek ki de kaldı. <laughs> Onuncuyu da bulduk. 10 tane deniz yıldızımız oldu. Efe 10.yı da buldum.